Herkese selamlar arkadaşlar. A101 Market'in 25 Temmuz yani bu perşembe günü katalogdaki ürünleri birlikte inceliyoruz. Video geçmeden önce emeğimin karşılığı olarak kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Haydi başlayalım. İlk sırada bir buzdolabı ile başlıyoruz arkadaşlar. Özelliklerini de buraya yazmış bulunmaktayım. Fiyatı ise 8499 lira. Yine aynı markadan bu sefer 7 kilo 1000 devir çamaşır makinesi aynı fiyatta, yine özelliklerini de buraya yazdım. Yine Seg markasından 6 programlı bulaşık makinesi 8499 lira. Samsung markalı süpürge 3299 lira. Hometech elektrikli katlanabilir çelik cezve 399 lira. Cem Gusto ezme tava 26 santim 279 lira. Cem Gusto'dan yine ezme basık tencere 26 santim 449 lira. Paşabahçe'den Borcam dikdörtgen tepsi 189 lira. 4 kişilik otomatik kamp çadırı turuncu renginde 1099 lira. Çadırın yanında da gayet kullanışlı olabilecek katlanılabilir plaj piknik sandalyesi kırmızı renginde 189 lira. Kadınlar için patik çorap beşli pembe 36 ve 40 bedenleri için 57 lira 50 kuruş. Kuzucu lor peyniri 1 kilo 49 lira 50 kuruş. Ürünlerimiz tamamen resmi katalogdan alıntıdır arkadaşlar. Bunları hazırlayıp sizlere sunduğum için emeğimin karşılığı olarak kanala abone olursanız sevinirim. Burcu reçel çeşitleri 1 kilo vişne ve çilekli 59 lira 90 kuruş. Ahmet dana kangal sucuk 500 gram 187 lira 50 kuruş. Yetiş toz deterjan 9 kilo renkliler ve beyazlar 159 lira. Viking sıvı sabun çeşitleri 750 milim 24 lira 50 kuruş. Göz ve dudak kalemi çeşitleri 34 lira 90 kuruş. Lure vücut spreyi çeşitleri 200 milim 59 lira 50 kuruş. Renak bulaşık makinesi kapsülü 33'lü 139 lira. 29 jant alüminyum bisiklet kırmızı renginde 5500 lira. Bu ürünler ve daha fazlasını satın almak için A101 mağazalarına 25 Temmuz'dan itibaren uğramayı unutmayın. Şimdiden iyi alışverişler dilerim.